Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hemen altta bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca altta bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlere gerçekten çok güzel sıralı bir model anlatacağım. Hemen arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. 268 arkadaşlar. Hemen şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. 98. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen şöyle modelimi anlatmaya başlamak istiyorum. Buradan arkadaşlar zürafamı hazırladım. Şöyle göstereyim. Birazcık da modelimden çalıştım. Hemen buraya geldim. 4, bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zürafa yaptıktan sonra şu 1, 2. İkincinin iç kısmına düğüm atıyorum ve tekrardan buraya geldim. Burada küçük bir kaya oluşturdum. Bu yuvanın iç kısmına bir düğüm atıyorum ve hemen buradan bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına düğüm attım ve hemen dip kısmından ipimi indiriyorum. İpimi indirdim ve buraya geldim. Buradan bir pırpır daha yaptım. Dip kısmına indirdim ve tekrardan bir tane daha. Buraya çiçeklerimizi oluşturacağım arkadaşlar. Hemen dibinden indim. İpimi hiç kesmiyorum arkadaşlar. Şu kısma bir düğüm atıyorum. Sıfır düğüm attım. Hemen dip kısmına da sıfır düğüm şeklinde bakın. Hiçbir boşluk bırakmadan düğümümü attım ve ipimi aşağıya indirdim. Buraya da 1 2 ve 3. 3 3 yaptım arkadaşlar ben kenarlarını. Hemen buradan alt kısmının yeşilini nasıl yapacağımı göstermek istiyorum. Bir pırpır yaptım. İç kısmına düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya iki tane minik pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Tekrardan bu kısma geliyorum. Aynı yere bir tane daha pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bu kenar pırpır olacak. Diğer yere de zürafamı yaptım. Ve buraya bir tane daha minik pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptım ve bir ikinci ipimi ikinci zürafama indiriyorum. Bakın bu şekilde. Hemen buraya tekrardan bir zürafa yaptım ve onun iç kısmına iki tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Arkadaşlar modelimin alt yeşil kısmı bu şekilde devam ediyor. Hemen şu kısmı tamamlayıp geliyorum. Modelimin yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Hemen buradan ipimizi aldık ve buraya düğüm atıyoruz. Düğümümü attım ve buraya pırpır yapıyorum. 1 2 hemen şu fazlalık ipimi şuradan kestim. Ve buraya 4 tane pırpır çalışacağım. 3 ve 4.
Hemen ipimizi şuradan başa alıyorum. Başa aldım. Ve aynı yere nokta kadar küçücük bir düğüm attım. Tekrar geliyorum. Yanındaki pırpıra battım. 1 2 ve 3. Tekrar buraya geldim. Ve hemen şu kısma bir tane daha çalıştım. Buraya 1 ve 2. Yandan küçük pırpırlar yapıyorum arkadaşlar ama küçük olacak. Bakın tırtıl gibi. Orada bakın şöyle minnacık pırpırlarımı çalışıyorum. 4 de arkadaşlar 3'e indirdim, 2'ye indirdim. Şimdi 1'e indirdim ve bir tane daha bu boyutta yaptım. Hemen buradan bunu kesiyorum. Ve tekrardan geliyorum. Diğer renk ipimi aldım. Ve buradan pırpır yapacağım. 1 2 hemen şunu kesmek istiyorum. Ve buradan kestim. Ve ipimi başa alıyorum. Buraya da 3 tane yaptım arkadaşlar. Bunun bir tık küçük olmasını istiyorum. 1 Ve 2 arkadaşlar. Buradan hemen şu kısma düğümümü atıyorum. Bir tane küçük pırpırımı yapıyorum. Ve hemen yanından bir tane kaldı. Onu da iç kısmına küçük bir pırpır oluşturuyorum. Arkadaşlar ben bunu büyük yaptım. Bunu küçük yaptım. Ve yeni doğuyormuş gibi minik bir pırpırımız oluştu. Buradan da arkadaşlar hemen şu ipimi alıyorum. Buraya geldim. Buraya da aynı 4 tane 1 2, şunu keseyim. 3 ve 4 tane arkadaşlar aynısını buraya da yapacağım. Hemen arkada yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şuradan şu kısımdan bir tane de pırpır yapacağım. Buraya. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Hemen bunu da tamamlayıp videomun son bitmiş halini size göstermek istiyorum modelimin. Hemen bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakar mısınız? Gerçekten çok sevdim. Güzel bir model oldu bence. Şöyle. Arkadaşlar şu kısmı isterseniz siz 4 tane de yapabilirsiniz. Ben böyle küçük ve değişik olsun istedim. Gerçekten şu modeli çeyiz için yaparsanız asla modelinizde bozulma hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Oyanız ömürlük olur, yazmanızın markası iyi olursa.
Gerçekten bu oyalarda hiç bozulma falan olmuyor. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hiçbir ücreti yoktur. Aşağıdaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.